Bugün Güzelce Bizim Evler sitesindeyiz. Hatırlayan takipçilerimiz olacaktır. Teslim ettiğimiz projenin detaylarını konuşmak için buradayız. Dilerseniz hep birlikte içeriye doğru bakalım. Güzelce'deyiz. Salon bölümümüzün yemek masası kısmındayız. Burada 8 kişilik bir yemek masası alanımız bulunuyor. Salon koltuklarında tercih ettiğimiz kumaşı yemek masası sandalyesinde de tercih ettik. Aynı tonlarda bir mermer masa çalışmamız oldu. Kenarları pahlı ve alt kısmında eskitme gold detayı bulunuyor. Yemek masasının arka bölümünde bir aynalama çalışmamız oldu. Bu ayna çalışmasının içerisinde yemek masasının altında detay olarak yerleştirdiğimiz eskitme gold detayını burada da görüyoruz. İki tarafında aplikler bulunuyor taşlı şekilde. Bu konsepti devam ettirmesi adına salonun ve yemek masasının üstünde de aynı şekilde devam ediyor. Tavanda uyguladığımız yine bölmeli aynada hem yemek masası bölümünde hem de salonun ana bölümünde devam ediyor. Salon bölümündeyiz. Yemek masasının diğer kısmındayım şu an. Karşımda bir TV ünitesi bulunuyor. TV ünitesinin karşısında ise 2 adet koltuğumuz bulunuyor. Açık tonlar tercih edildi. Dilimli yastıklarda ve koltuğun kendi yüzeyinde görüyoruz. Ayaklarda eskitme gold devam ediyor konseptimize uyumlu olacak şekilde. Hemen arkamdaki koltukta ise dilim sayısını biraz daha sıklaştırdık. Koltuklar arası tablo geçişlerimiz oldu. İki koltuk arası zigon sehpa çalışmamız oldu. Perdedeki fonlarımızı yine konseptimize uyumlu olacak şekilde tercih ettik. Yine iki perde arası bu duvar boşluğunda tabloyla geçimini yaptık. Arasına ince led detayları yerleştirdik gold olacak şekilde. Pencere önünde bir boşluk alanımız kalıyordu. Bu boşluktaki alanı da ikili berjerle sağladık. Ama bununla farklı bir ton tercih ettik. Çünkü krem tonlarında bir noktada patlatmamız gerekiyordu. O yüzden bu seçmiş olduğumuz renk de bize gayet yeterli oldu. İki berjenin arasında yine bir zigon sehpa detayımız bulunuyor. Burada bir petek bulunuyordu önceden. TV ünitesine uyumlu olacak şekilde petek kapama işlemimiz oldu. Açık raf sistemi ile Yine eskitme gold detayını görebiliyorsunuz. İçerisine aksesuarlarımızı yerleştirdik. Açık raf sistemimiz petek kapamanın üstünden devam ediyor. Kremden ahşap tona bir geçiş sağlıyoruz. TV ünitesinin arkasını mermer olarak tasarladık. Burada mermer detayını yemek masasında da hatırlıyorsunuzdur. Ahşap ve krem. Aslında iki ana rengimiz buydu burada bizim. Güzel bir konsept uyumu yakaladık. Yemek masası üzeri taşlı avizeyi salonun ana bölümünde de görüyoruz. Yine tavanda uygulamış olduğumuz füme ayna çalışmamız da salonumuzun ana bölümünde devam ediyor. Bir de şöminemiz bulunuyor burada. Üzerini açık bıraktık. Gerçek duman efekti veriyor. Bu özelliği sayesinde de salonun şık detayları arasında yerini aldı. Çok şık ve güzel bir salon oldu. Şu anda hol bölümündeyiz. Kapı girişi yanında bir aynalama çalışmamız oldu. Köşede bize bırakılan güzel bir alan vardı. Biz de bu alanı hem dekoratif hem de kapı girişi alanı geniş göstermek adına aynalama çalışması yaptık. Aynamızın hemen altında bir dresuar çalışmamız bulunuyor. Onun altında ise bir pufumuz var. Aynanın arkasında içeride gold detaylarını hatırlıyorsunuzdur. Yine konsept olarak burada devam ediyor. Diğer bölüme geçiyorum. Burada da bir mini dresuarımız bulunuyor. Bu dresuarın altında gold detayları ayak şeklinde devam ettik. Duvar arası boş bir alanımız vardı. Dekoratif olarak hem yatay hem eğik çizgilerle ahşabın koyu tonunu kullanarak üzerine ayna ve arkasında ledle güzel bir görüntü yakalamış olduk. Holümüzün buraya doğru uzanan kısmında boya ve salondaki taşlı avizenin apliklerini görüyorsunuz. Hemen arkamda salonda da hatırlayacağınız üzere tablolarımız burada da devam ediyor. Holü de güzel bir görünüme kavuşturduk.
Yatak odası bölümümüzdeyiz şu an. Yatak odasına girişte bizi bir gardırop alanı karşılıyor. Aslında baktığınız zaman odanın genelinde bu gardırop yeterli değil. O yüzden buraya aynalı olacak şekilde gizli bir giyinme odası alanı çıkarttık. Yani aslında burada tüm depolama alanlarımızı aynalı sürgülü kapının ardında bıraktık. Ki yatak odasında şık ve ferah bir alan kaldı bize. Arkamda görmüş olduğunuz yatak başlığında içi ledli ve yanlarında aynalı, üzerinde ikili aplik olacak şekilde sade bıraktık. İki tane çekmecesi bulunuyor. Kulplarda ve kapaklarda gold detayları, evin genelinde hakim olan gold detayları görüyoruz. Yatağın üzerinde şık bir yine altın gold detaylı avizemiz bulunuyor. TV ünitesi bölümümüz yatak başlığımızla aynı malzemeden olacak şekilde tasarlandı. Dolap kapaklarımızda, kulplarında yine gold geçişleri görüyoruz. Burada köşede güzel bir boşluğumuz vardı. Bu boşluğu da makyaj alanı olarak tasarladık. Kazaya pufumuz bulunuyor, geniş oturumlu. Pencere önünde de 2 adet berjerimiz bulunuyor. Şu anda balkon bölümümüzdeyiz. Balkonda antrasit tonlar hakim. Basaç sistemlerimiz bulunuyor, dolap sistemlerimiz bulunuyor. Sağ tarafını açık raf sistemle bıraktık. Uzun ince bir yapıya sahip bu balkonumuz. Buraya bir koltuğumuzu konumlandırdık özel üretim. Hemen yanında içeride görmüş olduğunuz salon yemek masası mermerine aynı üründen devam ediyor. Bir tablo çalışmamız oldu bu kısımda. Burada iki adet berjerimiz bulunuyor.
Berjer arkası dekoratif bir saksı ve onun hemen arkasında evin geneline hakim olan eskitme gold detaylı açık raf sistemini buraya da bıraktık. Müşterimiz içerisine çok şık aksesuarlar yerleştirmiş. Şimdiden güzel günlerde kullanmasını diliyoruz. Güzelce Bizim Evler sitesindeydik bugün. Bir dairede nasıl konsept çalışmalar yapıyoruz incelemiş olduk. Daha fazlası için bizi takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.